bizim röportajın sonunda ben sana Erşan Kuneri ile ilgili yani son olarak ne söylemek istiyorsun onu sordum. Hani seyirciye söylemek istediğim bir şey var mı böyle hani röportaj raconundandır da sorulur soruyu. Ee, daha bitirmiyoruz galiba değil mi? Bitiriyor muyuz? Ya bitirmiyoruz ama sizlerden özellikle böyle izleyici Erşan Kuneri'yi sizin ağzınızdan anlatan bir iki cümle duymak istiyoruz. İzin verirseniz Hala senle başlayalım. <gülüyor> <gülüyor> yani Erşan'a dair senin içinde olduğun hani oyuncu sonrasında izleyici... Ee, böyle birazcık içeriden birazcık dışarıdan bakan gözle. Canım sıkıldığında açıp açıp izleyeceğim çok eğlenceli 8 bölüm mükemmel bir anım oldu bir oyuncu olarak. Bir seyirci olarak da e, keyif alarak izleyeceğim bir dizim var şu anda. Çok Biliyor mutluyum musun? o yüzden. Ben ara ara şey açıyorum. Kooperatif açıp seyrediyorum. Ben şimdi şanslıyım tabii. <laughs> Gerçekten Şimdi bana Netflix bir kıyak yaptı. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi röportajı yapacağım i̇şte için. Şifreni açıp... benle paylaşır mısın? <laughs> <sizin. gülüyor> biz ben açıp, hiç açıp izlemedim Netflix'i Abi paylaşamıyorsun onu. Öyle bir şey değilmiş o. <laughs> az kaldı. <laughs> çok merak ediyorum. Bir kere iki bölümü izleyebildim sadece. Diğerlerini azıcık azıcık izleyebildim. Ama senaryolarını biliyorum diye çok hakimim. Arkadaşlarımla birlikte sahnedeyim, sahnedeydim diye hakimim. Ama e, yani birkaç kere izleyeceğim çok fazla bölüm var. Ve ben seyircinin de bunu yapacağını hmm, çok eminim. Kesin. Edin. Ben evet. kooperatifte bir de tabii bana şarkı çok geç geldiği için... ...şarkıyı dinlemek için de böyle, sürekli dönüp dönüp oraları kaydediyordum. Merve'ciğim? Ben... ...şimdi her işte biraz böyle... ...ne bileyim her izlediğim komedi de olsa böyle hüzün aradığım için... ...çok duygusal bence bir yandan da. Bana çok böyle şey geliyor. Böyle, yer yer romantik, yer yer... ...yani gülüyorsun ama ben... İşin o kısımlarını da çok sevdiğim için bence çok inanç ve duygusallık bir arada olacağını düşünüyorum. Komedinin yanında. Sana soracağım ama sana birini göstereceğim. Bir gösterebilir miyiz onu? <laughs> Şimdi ben de rol aldım şeyde Erşan Kuneri'de. <gülüyor> <gülüyor> Candaş dost. Hatırladın mı bunu? <gülüyor> <gülüyor> Eşis hocam bu sahnede evet çok ya. güldüm ben ya. Bu sahne müthişti. Çok, <laughs> çok güzel. Çok iyiydi. Çok güzel. Evet bu bu beyefendi bir dönemi anlatıyor. Evet candaş dostu. Bu kardeşim e, takma bıyık bu bıyık. <gülüyor> yani <gülüyor> e... G gülmekten bıyığını zor tutuyordu yani. Gerçekten ağır bir bıyık çünkü bu bıyık kolay bir şey değil. <laughs> Hah bravo. Ko tamam, kolay bir bıyık böyle. değil bu yani. Bir sorumluluğu var o bıyığın. Bence <laughs> gerçekte olanların da sorumluluğu var. Evet, <laughs> tabii tabii elbette. Bu nasıl bu takma bıyık mı gerçekten? Takma bıyık. Ya bu o kadar yakışmıyor. Yakışır demeyeyim de hani bu o kadar olmuş ki. Evet aynen. Evet. Allah rahmet eylesin Tarık abiye benziyor evet. kardeşimiz. Evet. Tarık Çok güzel. Ee, senin izleyiciye söyleyeceğin Erşan'la ilgili böyle Erşan Erşan Kuneri açmadılar daha henüz başlamadılar ve Cem Yılmaz'dan ne duyuyorlar. Vallahi yani e, yalnızların ilacı ama <laughs> kalabalık arkadaş gruplarının da güzel bir eğlencesi bu hakikaten. Bir de e, orta yaşlılar için zaferal gözü sevenler için zaferal göz var. Genç kızların sevgilisi Uras Kaygılaroğlu'nu sevenler için Uras Kaygılaroğlu var. Kardeşlerime hayran olanlar için e, onlar var. E, Nilperi'yi zaten belli bir kitlesi var. E, Bülent Şakrak Keza. O tiyatro çevresini toplasa yeter. Edebiyat dünyası için Can Yılmaz. Edebiyat dünyası için Can Yılmaz <laughs> ve Ataol Behramoğlu. <laughs> ve e, beni sevenler de araya girdiği zaman çok kalabalık bir aile oluyoruz. Dediğim gibi bir şeyi... Seyircinin bizden daha geri olduğunu hiçbir zaman düşünmedim ben. Sahneye çıktığım zaman insanların hep sahnedeki insandan daha akıllı, daha zeki, daha parlak, daha hızlı hep o ihtimali gözettim. Dolayısıyla burada da biz yani Fakmadi filminde bir replik var. Ezgi söylüyordu onu. Yani esnaf kendi hmm. yaptığı lahmacunu tatmadan... <laughs> ölmez. Dolayısıyla <laughs> dolayısıyla ben yani ben bu lahmacunu yerim. Tavsiye <laughs> de ederim. Bu arada filmin başlangıcında bir de lahmacun sahnesi var ki. <laughs> Zaten elinizde de İşte diyorum ya hani dedin ya demek katmanlı ne demek diye. Bizde hiç boş yoktur hiç ya. Çok keyifliydi benim için. böyle <laughs> öyle başlamak. diye <Güne gülüyor> öyle başlamak? <laughs> evet, o, bir de bir, o hakikaten ilk sahneydi. Evet ilk sahneydi. İlk, sahneydi. <laughs> i̇lk evet. Ve en özlediğim <laughs> şeylerden biri lahmacun. Güzel, <laughs> Güzel miydi diye soruyorum. Çok güzeldi. <laughs> Ya bizim çok yani güzel. yediğimiz ya da işte ne bileyim aksesuar olarak önümüze konan her şey çok güzeldi orada ayrıca. Merve sorunu buraya gelip sormak ister misin? Yani hocam şimdi... Gel valla gel. Merve'nin sorusu varmış. Çok, sorusu. Oh, çok güzel buyurun. Teşekkür ederim. Şimdi hava nasıl <laughs> Merak değişecek? Merak edilen e, soru. Merhaba herkese. <gülüyor> <gülüyor> Kamera hangisi oldu? <laughs> ben valla benden daha çok yakıştı burada kanal yönetimine söylüyorum aklınız varsa ya. 23 Nisan gibi oldu şu an çok güzel. Evet çok güzel. Şimdi Cem Hocam. Buyurun efendim. Kaç ülkede aynı anda giriyor dizimiz? Altyazı ile hangi ülkenin seyircileri izleyebilecek? Çok güzel bir soru. Vay canına. Bence çok güzel bir soru. Bu <laughs> Bu e, e, dijital platformun tabii böyle bir şeyi var. Bizi en cezbeden şeylerden bir tanesi de o. Yani dünyanın her yerinde oynuyor. Ee, ve kendi dilinde oynuyor. Yani birçok dili dublaj olarak da çevrildiğini hatırlıyorum. Yani e, ses seçeneğiyle başka dilde de izleyebiliyorlar ama 192 ülkede gösteriliyormuş. Kaldı ki ben biliyorum ki benim Tayland'da da Endonezya'da çok sevenim var. Bir de Nilperi'nin babası biliyorsun ben nerede Cibuti'deydi. E, o da izlesin diye. Dolayısıyla yani elbette şey meselesi var. Yani benim gösteride de bir altyazı koyunca hani diyorlar yani işte e, acaba evrensel mi şakalar diye. Bizim Erşan hikayesinde e, çok yerel olmayan bir sürü elbette espri vardır da tek tek böyle hani şu espri <laughs> ama yani bir e, filmcilik macerası olarak ee, bakalım insanların hoşuna gidecek mi? Meraktayım. Bu 8 bölümden sonra devam edecek mi? Abi bu arada burada oturmak hakikaten zormuş. Şu an zor Merhaba, işte zor. Ben, ben deminden beri mahvoldum. Kız doğru söylüyor yani. Evet. Böyle bir şey yok. Şuradan <laughs> <ezgiye> böyle ne yapayım? <laughs> <abi? gülüyor> ben senin için <şiştireyim>. Gerçekten <laughs> bak. siz... devam, teşekkür ederim. Devamla ilgili bir şey konuşmadık. Yani eder tabii. Canım, e gayet eder ama ya. Canımız oldukça olur. Yani ama benim şimdi bu bu sonbaharda yapmak istediğim bir şey var Daha kastını oluşturmadım Arkadaşlarımla konuşacağım işte Sinema mı? Film mi yani? Yok gene Netflix'e yani film, film mi? Film, film. Ha. Evet bir film Nasıl bir şey sorabilir miyiz ona? Elbette seve seve İsmi yani şu andaki kod ismi Cennet Ay. Şehrin hayhuyundan kaçan Ay. bir çiftin Başına gelenler. Yani gene böyle güncel bir konu. Yani güncel dedim. son 20 senenin 30 senenin konuları işte. E, Kemal seyretti mi şeyleri Erşan'ın 8 bölümü. Yok mi? zannetmiyorum. Kemal yalnızca filmlerin isimlerini bilir. Yapım <laughs> aşamasında yazılırken çizilirken baba işte bu hangisi falan diye soruyor. Ama tatlı bir şey yaptı geçen hafta dedi ki ben galaya gelmek istiyorum gelebilir miyim dedi. Tabii oğlum dedim ne giyeceksin dedim. Bir tişörtle de dedi, gelebilirsin dedim. Yok dedi. Bir ceket giysem daha cool olur dedi. Ya işte bu. Ha. Gerçek bir Kemal Yılmaz. E, Arif müsait seyretti mi? Annemle babam ne? Onların ben merak ediyorum Sen özellikle. Evet, abim... annemle annemle babam yani çok... e, bu, bu iş için uygun bir seyirci değil ama çok beğendiler, çok güldüler. Yani mesela annemle babam gayret ediyor, diğer seyircilerin de aynı gayreti bekliyoruz. <laughs> <laughs> Yok, çok güldüler, çok manyak buldular yani. Yine bir yaptım. şey sorulabilir miyim? Sor. Kapatmadan ne olur? Lütfen. Burası da o kadar sen mi rahat rahat ki? kapatacaksın programı. Ben artık şu artık an çok rahatım. Çok. Ben buradan çok program kapatamam zaten. <laughs> e, program oradan kapanır <laughs> usulen. O yüzden sen kapat yap e, programı. Neyse, Cem Hocam'a bir şey sormak Lütfen. istiyorum. Lütfen, buyurun. Ya çok acı bir şey, önemli bir şey değil. Bu yakışıklılığın mi? bir sebebi <gülüyor> var. <gülüyor> e, şimdi stand-up'larınızda. Hmm. Mesela çok üzülüyorum kendime. İlk bölümünde şey anlatıyorsunuz ya, bir yere gidiyorsunuz. Hiç yapmıyoruz ya. Gelmiyor o benim. Ha. <laughs> neden? O efimiziz. Sen dişik sadece. Çok... <laughs> Mahvoldum. Hepimizin. Gözümden yaşlar geliyor. Bu nasıl oluyor? Bu nasıl bir nasıl gözlemleniyor? İnsan tanır mı? Abi biz şakanın Şakanın aynı zamanda kurbanıysan anlatması zevkli. Evet. O adamın ta kendisi ben olduğum için anlamadı yani. <laughs> çok acı <laughs> Hepimiz ama Hepimiz öyleyiz yani. Hepimiz ya şey öyleyiz. Çok güzel o. Bir de tabii o Nasrettin Hoca hikayesi var. <laughs> Eyvallah. O yani bence tüm zamanların da, en iyilerinden da bir tanesi. O daha pek duyulmadı. Onu bir on sene sonra falan o, o muhteşem yani. Gerçekten muhteşem <gülüyor> <gülüyor>